Merhaba arkadaşlar, ben Ander Gaming'den Ümit ve bugün sizlerle Mount and Blade Osmanlı modunu oynayacağız. Seriye yeni başlayacağız. Modlu Minecraft serimiz iptal oldu çünkü mod paketinde bir sorun çıktı. O yüzden kusura bakmayın. Hemen şuradan yeni oyuna başlayalım. İşte tüyo veriyor, bu da kundakta falan. Erkek. Herhangi bir savaşçıydı. Bozkır çocuğu. Bozkır. Demirci diyelim sonra. Ve kişisel intikam diyelim. Buraları hiç okumuyorum. Ezberledim artık. Atımızı kadere doğru sürelim. Evet, kendi ismimizi girelim hemen. Ander Gaming. Evet. Çeviklik, zeka, demir vücut. Önce şunları verelim. Hepsini okçuluğa vereceğim. Mühendislik verelim. Esir yönetimi, ticaret, demir vücut. Evet. Evet, yani yüzünü falan. Evet, bunu düzenleyelim şimdi. Sakal. Evet. Bunun da burnu çok büyük. Tamam. Evet. Yaşı genç. Saç rengi böyle hafif turuncu. Saçı da güzel. Tamam. Tamam. Osmanlı'ya çalışalım. Osmanlı için. Evet. Macera Şuradan şey alalım. Gel. Gel. Sen öyle yüzünü parçalarım.
<laughs> Az onu da öldürüyorduk. Hı. Şimdi konuşalım. Evet, devam et falan. Bunun kardeşini bulacağız. Hemen şehirden ayrılalım. Evet, Enes köyü. Tamam. Mouse'umun tekerleği çalışmıyor. O yüzden uzaklaştıramıyorum. Biraz daha top. Şuraya gidelim. Başka köy böyle de zor oluyor ama yapacak bir şey yok. Evet, bir de Niğbolu'ya gidelim. Evet, bu kadar gönüllü yeter. Konstantin'e geri dönelim. Han'a gidelim. Haydutların peşine düşelim şimdi. Şehirden ayrıl. Evet, şurada bir haydut çetesi var. Evet. Az önce kayıt. Tamam. Düşmana hücum edeceğiz. Evet, şuradalar. Aa, neden kastı?
Kazandık mı acaba? Şimdi kazandık. Evet, canımı bağışla falan filan. Evet. Güzel bu il üzerimdeki buradan gövde zırhına 21. Bunu takalım. Tamam. Buna geri dönelim şimdi. Şimdi onların inini basacağız. İnleri burada. Hemen saklandıkları yere saldıralım. Evet. Bir 15 dakikada çekerim video. Evet, şurada biri var. Çok yavaş dolduruyor. Şu anda ayrılamam diyor hala. Ha, şurada bir mal daha koşuyor. Evet.
Eşya havuzuna girelim. 22, 24 takalım. 27, 29 bu güzel. Güzel bir şey yok buralarda. Aynen, geri dön. Evet. Şimdi Konstantiniye'ye geri dönelim. Evet, direkt aldıklarını söylemiştim. Kumara borç batan. 200 akçe. Kabul. Şimdi nereye gidiyoruz ki bununla? Sen kimi öldürüyorsun? İt oğlu it. <laughs> Nasıl bağırıyor la? Kadını ya nasıl atlıyor üzerlerine ya? Bak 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 bak. Evet, geri döndük. Konuşalım. Şimdi bu kadar mı? Şehirden ayrılalım o zaman. Oo, iki kişi. Bunları deli yapalım. Evet.
Şimdi ne yapalım? Enes köyüne gidelim. Burada kimse yok. Geri dönelim Konstantine'ye. Kaleye gidelim. Kemankeş. Ondan sonra tüfekçi oluyor. Süleyman Paşa, Fatih Sultan Mehmet Han. Hizmetinizdeyim. Altta balık her zaman benim için savaştaki adamlara ihtiyacım var. Tabii eğer bana güvenilir olduklarını kanıtlarsa. Tabii ki de. Tamam. İşte. Peşine köyünün işte benim. Tabii ki de. Hemen uçuyoruz. Hangi köye? Bir köye uçuyorduk. Priştine. Priştine nerede? Priştine'den vergi topla. Priştine. Haritada göster. Priştine. Hemen gidelim. Vergi topla. Toplamaya başla. Dönüyor. Sonra aykırı. Görmesine devam et. Paranızı verin lan. Köpekler, paranızı verin. Oh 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 oh. Oy anam oy. Ne güzel para topladık ya. Sesim böyle iyi mi ya? Şöyle, evet. Oh, ho. Ne güzel, ne güzel. Buradan ayrılalım. Konstantiniye. Lan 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 lan, dur dur dur. Dur dur, heh. Buraya. Kaleye git.
Evet. Bana verdiğiniz görev hakkında. Evet, 850. Evet. Benim için başka bir görev var. 300 lira cinayet işledikleri Denizli civarındaki akrabalar saklanmış. Evet, ödülü sen alabilirsin. Ben onu avlayacağım. Evet, hızlıca yükseliyoruz. Güzel. Kaç dakikamız kalmış? 10 dakika geçmiş. Evet. 6 dakikamız falan kaldı. Nerede? Denizli. Haritada göster. Denizli, Denizli, Denizli. Denizli. Yeri köy merkezine girelim o zaman. Çünkü burada birini bulacaktık. Uzun yağlı, kaçağı ağlamayı istedi. Tamam. Tam buradan biriyle konuşacağız. Dur, dur lan. Köylü, seninle konuşacaklarım var. Eyvallah. Tamam, yürü git. Evet yaşlı adam. Konuş. Köylü, dursana köylü. Sen dur bakayım. Allah Allah, nasıl bulacağız ki? Seninle konuştuk mu? Dur bakayım. Dursana lan. Tamam, defol. Köylü kadın. Sen de bilmiyorsun. Sen de bilmiyorsun. Sen de bilmiyorsun. Sen bilmiyorsun, o bilmiyor. Kim biliyor bunları? Aa, nasıl bulacağız? Allah Allah. Sen dur bakayım.
Hattan inelim be. Allah Allah. Hadi bakalım, bu görevi tamamlayıp videoyu kapatacağım. Gergin görünüşlü adam. Hayır, kesinlikle bu. Buldum. Senin ağzına, yüzüne. Ha, it oğlu it gidişi seni. Evet. Ayrılalım. Konstantiniye, Konstantiniye. Evet. Görevi verip videoyu burada kapatalım. Koş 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 koş. Hop. Peki. Bana verdiğiniz görev hakkında cezasını verdim. Tabii ki de alacağım. Evet. Şimdilik bu kadar görev yeter. Bakalım. Şeyden bir ayrılalım. Evet. Şu an güzel bir 9 kişilik bir, ne diyelim, tayfa izleyelim. 9 kişilik bir tayfayız. Evet, kapanışı yapalım artık. Mount and Blade'de, Osmanlı modda bugün Fatih Sultan Mehmet Han'la görev yaptık. Birkaç tane görev yaptık. Biraz görev yaptık işte. Dur dur, gitme gitme, burada dur. Harita nasıl büyük bilmiyorum. Her neyse işte biraz görev yaptık.